Film, iki kardeş Anthony ve Kenny Taylor'ın başka bir takımla maç yaptıkları bir basketbol sahasında başlar. Yıl bin dokuz yüz seksen altıdır. Annelerinin bulunduğu ve birbirlerine hep söyledikleri bir slogan vardır: A ve K, sonuna kadar. Babaları James takıma koçluk yapar ve Kenny'yi galibiyete giden son atışı yapması için hazırlar. Anthony de son atışı yapmak istiyordur, bu yüzden aynı zamanda babaları olan koçları Kenny'yi seçtiği için üzgündür. Oyunun son dakikasında top Kenny'ye geçer ve turnikesini yapar ama son anda korkudan topu kardeşine atar. Anthony sayı atacağından emindir ama ne yazık ki sayı olmaz ve maçı kaybederler. O gece Kenny sayıyı kaçırdığı için hala üzgün olan Anthony'yi neşelendirmeye çalışır. James onlara tek yapmaları gerekenin birbirlerinden ayrılmamak ve tutkulu olmak olduğunu, böylece her şeyi başarabileceklerini söyler. Günümüzde hem Anthony hem de Kenny, Washington Üniversitesi basketbol takımı Huskies'de ünlü bir ikilidir. İkisi de en gözde oyunculardandır ve her ikisi de gelecek vaat ediyordur. Özellikle Anthony. Kardeşler sahada durdurulamaz bir ikilidir. Bir sonraki sahnede kardeşler takımlarının son galibiyetini bir gece kulübünde kutlar ancak kadınlarla sohbet ederken bile sürekli basketboldan bahsederler. Bu arada Kenny ilgi duyduğu bir spor muhabiri olan R C ile tanışır. Kadına yaklaşmaya çalışır ama kadın o hamle yapamadan gider. Bir gün okuldaki bir maç sırasında Anthony potada asılı dururken aniden kalp krizi geçirir. Nefes alamaz ve yere düşer. Oyun durur ve sağlık görevlileri sahaya gelir. Anthony üniversite hastanesine götürülür. Ne yazık ki yıldızları Anthony olmadan takım maçı kaybeder. Kenny ve diğer oyuncular soyunma odasındayken hastaneye gidip Anthony'yi ziyaret edeceklerinden bahsederler. O sırada Koç Peterson içeri girip takıma Anthony'nin hastaneye giderken öldüğünü bildirir. Takım harap olur. Özellikle de Kenny. Babaları da zamanında kalp krizinden ölmüştür. Kenny basketbol sahasına gider ve kardeşiyle geçirdiği eski günleri hatırlar. Tanrı'nın adil olmadığını söyler ve hüngür hüngür ağlar. Bu arada R C perişan olan Kenny'yi uzaktan izler. Ertesi gün üniversitede yanına gidip başsağlığı diler. Kenny kardeşinin ölümüyle ilgili birçok haber kanalının kendisiyle görüşmeye çalışmasına kızgındır. Huzur içinde yas tutmasına izin vermediklerini söyler ancak R C röportaj için gelmediğine yemin eder ve Kenny'ye destek olur. O günün ilerleyen saatlerinde Kenny takımıyla antrenmandadır ancak Anthony olmadığı için dağılıyorlardır. Onsuz aynı değildirler. Bu arada Kenny salmaya başlar ve antrenmana kendini vermez. Koç Peterson Kenny ile konuşup aklını başına toplamasını ister. Ona basketbol için yeniden şevk duymaya çalışmasını, Anthony'nin de bunu isteyeceğini söyler. Fakat kardeşinin ani ölümüyle mahvolan Kenny daha fazla zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyordur. California Bears'a karşı bir maçta Kenny, Anthony'nin sesini duymaya başlar. Az sonra garip şeyler olmaya başlar ve Kenny'nin takımı öne geçer. Oyunun son saniyesinde Kenny beklenmedik bir şekilde yarı sahadan üçlük atarak takımını şaşırtıcı bir galibiyete götürür. Takımın performansı herkesi hayrete düşürür ve muhabirleri heyecanlandırır. Maçtan sonra oyuncular geri üstlerini değiştirip eve giderler.
Kenny soyunma odasında tek kaldığında yeniden Anthony'nin sesini duymaya başlar. Sesi takip ettiğinde parlak bir ışık görür ve ışıktan bir figür çıkar. Bu Anthony'dir. Şaşıran ve korkan Kenny kaçmaya başlar. Ancak kardeşi tarafından zorla durdurulur. Anthony oyunun başlarında takıma doğaüstü güçleriyle yardım ettiğini açıklar ve Kenny çağırdığı için döndüğünü söyler. Şampiyonluk kupasını almaya kararlıdır. Bu yüzden gelecek maçlarda da kardeşine ve takıma yardım edeceğine söz verir. Huskies'in Washington takımına karşı zorlu bir maçı vardır. Gazetecilerin çoğu Washington'ın kazanacağını düşünüyordur. Koç Peterson oyun stratejisini anlatırken Anthony'yi sadece kendisi gören Kenny'nin garip davranışları arkadaşlarında endişe uyandırır. Hayalet kardeşi sadece Kenny'nin görebildiği şakalar yapıyordur. Maç sırasında Anthony takıma yardım eder ve Kenny'nin son saniyedeki smacıyla takımın sürpriz bir galibiyet almasını sağlar. Maçtan sonra Kenny ve Anthony soyunma odasında zaferlerini kutlarlar. Kenny hoplayıp zıplar, kardeşiyle kucaklaşır ama dışarıdan çılgınca dans ediyormuş gibi görünüyordur. Takım arkadaşları Kenny'nin mental olarak hala toparlanamadığını düşünüyordur. Ertesi gün Kenny, R C'yi yakınlarındaki bir gölette otururken görür ve yanına gider. Kenny dışında kimse Anthony'nin muzip hayaletini görüp duymasa da spor muhabiri R C, Anthony'nin ölümüyle tetiklenen düşüşün ardından gelen mucizevi galibiyetlerin arkasındaki sırrı keşfetmeye kararlıdır. Bunu Kenny'den öğrenmeye çalışır ama Kenny ona hiçbir şey söylemez. Daha sonra R C, Kenny'nin çıkma teklifini memnuniyetle kabul eder. Sonra Kenny antrenmana gider ama Anthony'nin ruhu ona rahat vermez. Birbirleriyle dostça bir kavgaya tutuştuklarında takım arkadaşları Kenny'nin gerçekten aklını kaçırdığını düşünerek sessizce izler. Bunu fark eden Kenny davranışlarını açıklamaya çalışır. Takım arkadaşlarına Anthony'nin döndüğünü söyler ama ona inanmazlar. Kenny kardeşine takım arkadaşlarına varlığını kanıtlaması için yalvarır. Anthony başta reddeder ama Kenny çok ısrar edince sonunda pes eder. Kenny en kısa arkadaşı Danny'den smaç basmasını ister. Danny smaç basmayı başarınca herkes şok olur. Kenny onlara Anthony'nin yardım ettiğini söyler ama arkadaşları hala tam ikna olmamıştır. Bu Anthony'yi kızdırır. Kapıları çarpmaya başlar ve takımı ikna etmek için doğaüstü güçlerini kullanır. Anthony'nin etkisi altında takım yarışmada fırtınalar estirir ve on yılı aşkın bir süreden sonra ilk kez ulusal şampiyonluk turnuvasına katılır. Bir maç sırasında R C'nin iş arkadaşı Huskies takımından şüphelenir. Bu yüzden neler döndüğünü bulması için R C'yi manipüle eder. Neler olup bittiğini öğrenebilir ve bunu haber yapabilirse ünlü bir muhabir olabileceğini söyler. Kenny'den bilgi almaya kararlı olan R C onunla bir akşam yemeğine çıkar. Anthony, R C'nin tek amacının haber yapmak olduğunu düşünür ve kardeşinin onunla görüşmesine karşı çıkar. Randevu gecesi Anthony sürekli içeri girerken Kenny'nin garip davranmasına, bazen yemeğine sosu boca etmesine ve hatta garip pozisyonlarda oturmasına neden olur. R C bir şey demese de davranışlarını garipser. Gece bitmeden önce Kenny R C'yi öpmeye çalışır. Ancak Anthony'nin ruhu ona izin vermez. Dairesine döndüğünde R C televizyonda Huskies maçını izlemeye başlar ve garip bir şeyler fark eder. Sonunda Kenny ve takımına maçları kazandırmaları için yardım eden doğaüstü bir güç olduğunu fark eder. Bu arada Kenny'nin takım arkadaşları Anthony'nin oyunlarında onlara yardım etmesinden hoşlanmamaya başlar.
Bunun adil olmadığının farkındadırlar. Bu yüzden Anthony'nin takımdan ayrılmasını isterler. Kenny bunu iletince Anthony öfkelenir, odayı tahrip eder. Sakinleştikten sonra ölmeyi kendisinin seçmediğini söyler. Bunu duyan Kenny takıma kardeşinin kalmasını istediğini çünkü onu bir daha kaybetmek istemediğini söyler. Bu arada R C bir haber sunmaya hazırlanır. Ancak Kenny ona Anthony'nin takıma yardım ettiğini itiraf ettiğinde bundan vazgeçer. Bu arada takım son dörde kalır ve sıradaki rakipleri Georgetown'dur. Oyun sırasında Anthony'nin hileleri eskisi gibi işe yaramaz ve sayı kaybetmeye başlarlar. Anthony sinirlenir ve Kenny'nin yakın arkadaşı Jared Smith'i doğrudan tahtaya çarpar. Smith ciddi şekilde yaralanır ve kol ve sırt kırıkları nedeniyle hastaneye kaldırılır. Kenny arkadaşını hastanede ziyarete gider. R C gelir ve ona öldükten sonra bile hayatını kardeşinin kontrol etmesine izin verdiğini, onun gitmesine izin vermezse asla gerçek manada kendi hayatını yaşayamayacağını söyler. Kenny sonunda işlerin kontrolden çıktığını kabullenir ve kardeşiyle konuşmaya karar verir. Anthony ile görüşmek için soyunma odasına döner. Ölen kardeşi tekrar ortaya çıktığında Kenny ona daha fazla hile yapmak istemediğini söyler. Anthony final maçında yer almak ve ulusal şampiyonluğu kazanmak istiyordur ama Kenny direnir. Diğer takım arkadaşları da ona katılır ve Anthony'nin ruhundan şampiyonluk maçına müdahale etmemesini, aksi takdirde maçtan çekileceklerini söylerler. Hayal kırıklığına uğrayan Anthony gider ama çok uzaklaşmaz. Turnuvanın son günü ve takım elinden gelenin en iyisini yapmaya hazırdır. Maçtan önce Koç Peterson kendi hikayesini paylaşarak takımı motive eder. Onların yaşındayken takımı şampiyonluk unvanını kaybetmiştir ve bu gerçek bir gün bile aklından çıkmamıştır. Bu Kenny'yi ve takımı sahaya ayak basarken motive eder ancak Anthony'nin yardımına alıştıkları için ilk yarı kötü oynarlar. yirmi sayı geridedirler. Takım arkadaşlarından bazıları Anthony'yi geri istiyordur ama Kenny aksini düşünüyordur. Devre arasında Anthony'nin her zaman kalplerinde onlarla birlikte olacağını söyleyerek ilham verici bir konuşma yapar. Tek yapmaları gereken başarabileceklerine inanmak ve oyunu tam bir tutkuyla oynamaktır. Neyse ki konuşma işe yarar ve tüm takım arkadaşlarına dokunur. Etkileyici bir ikinci yarı gösterisiyle toparlanırlar ve farkı kapatırlar. Son saniyelerde skor berabereyken rakip takım savunma yapmak için elinden geleni yapar ancak Kenny topu ele geçirir. Sadece üç saniye kalmışken galibiyeti getirecek bir atış dener. Anthony takımının kazandığından emin olmak istediği için yardım etmeye kalkışır ama Kenny ona kalkışmamasını söyler. Neyse ki atış doğrudan sayı olur ve Huskies'e ilk şampiyonluklarını kazandırır. Son düdük çalınca seyirciler ve muhabirler coşar. Herkes Kenny ve Huskies için tezahürat yapar. Bu arada Anthony öbür dünyaya gitmeden önce kardeşiyle son bir an paylaşır ve ona her zaman yanında olacağını hatırlatır. Daha sonra bir ışık hüzmesi altında sessizce uzaklaşır. Koç Peterson bunu görür ve Kenny'ye bunun altıncı oyuncuları Anthony olup olmadığını sorar. Kenny öyle olduğunu söyler ve sloganlarını hatırlatır. A ve K sonuna kadar.